Venezuela Devlet Başkanı sosyal medya hesabından Venezuela'da dünyanın en yaşlı erkeği Perez Mora'nın 114 yaşında hayatını kaybettiğini açıkladı. Devlet Başkanı Twitter X sosyal medya platformundan yaptığı paylaşımda Perez'in 114 yaşında Tachira eyaletinde yaşamını yitirdiğini açıkladı. Mayıs 1909'da dünyaya gelen Perez'in 11 çocuğu, 41 torunu, 18 torununun çocuğu ve 12 torununun torunu vardı. Guinness Dünya Rekorları 2022'de Perez'i dünyanın en yaşlı erkeği ilan etmişti. Guinness 2022'de yaptığı açıklamada Perez'i 5 yaşındayken babası ve kardeşiyle tarlada çalışmaya başladı ve şeker kamışıyla kahve hasadına yardım etti ifadeleriyle tanımlamıştı. Hayatını çiftlikte idame ettiren Perez şeriflikte yapmıştı. Guinness Dünya Rekorları'nın internet sitesinde açıklaması yayınlanan Genel Yayın Yönetmeni Craig Glenday de Perez Mora'nın ölümüne ilişkin olarak Perez'in hem Venezuela'nın en yaşlı vatandaşı olduğunu hem de GRV tarafından yaşayan en yaşlı erkek olarak tanınan ilk Güney Amerikalı erkek olma özelliği taşıdığını belirtti. Perez'in dünyanın resmi olarak tanınan en yaşlı 4 erkeğinden biri olarak kayıtlara geçtiğini ifade eden Glenday, Manş tünelini uçarak geçen Louis Blériot'tan önce doğmuş bir erkeğe elveda dediğimizi düşünmek ne kadar olağanüstü ifadelerini kullandı.